Arkadaşlar bugün sizlerle Süper Hediyesi açacağız. Ender geldi. Şimdi oyuna girelim. Dur. Ben neyi seçeyim? Bunu seçeyim.
Lekelerim.
Yanında yine ismini okuyun anlarsınız. Poyraz var.
Poyraz. <laughs> Herkes İngilizce sanacak gerçekten.
Poyraz düzgün oyna. Oo, arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Pass'ta biri var.
Kanka. Yani Brawl Pass'ını yerim.
Yersin yersin kortla. Ay kortla.
Ama Kort güzel bak, ben seviyorum Kort'u.
Yok. Ay kort işte ya. Yoğurt nereden çıktı?
<laughs> Edgar. Hayır hayır.
Oh. Poyraz Shelly'yi de ölen ilk. Aa, Edgar geliyor.
Aa Edgar. <laughs> Abi gelme. Ya Edgar ölmeyelim ya. Ölme Edgar, ölme.
Son saniye.
Edgar çok
Son saniyeler.
çok güçlü Edgar ya.
Ama son 45 canı. Oh, gelmeyin. Oh.
Gel lan.
Everyone. Poyraz hadi.
Tırmaladı seni.
Durma hala değil. Gitti anam.
Uyuya. Hayır abim.
Aferin Poyraz'a.
Ama kanka ona nasıl ölmeyeyim ben?
Poyraz kızlara bak. <laughs> Eğlenceli miydi oyun?
En baştan.
Ya of ya. Arkadaşlar videoma gerçekten 5 like gelmiş. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Poyraz'ın kanalına da biraz like atın. Ağlıyor ağlıyor.
Fakirim ya.
<laughs> Coca alam coca arkadaşlar.
Fakir kebabı. <laughs>
Poyraz ben sen bir karakter seçeyim.
Bu Frank'i seçeceğim. Frank.
Hayır. Ay Poyraz'a basmalardan ne gelmiş gizemliden. Gördüğünüz gibi.
Tamam bunu seçeyim.
Dur bir. Aferin. Fernando. Çuf çuf. Kapı sesleri. Oo bu da Brawl Pass'ta. Oo Surge. Surge kan.
Suriye.
Arkadaşlar. Ananı mı niye attı?
Kanka Suriye geldi aklıma.
Elleri. Aha abi kamına da kamın geldi öyle.
Ay. Gerçekten bir de bana.
Bak ooo Poyraz Jesse öldü efsaneviyle. Poyraz sen bebek misin? Lan lan lan.
He, sonuncu karakteri.
Lan niye trenle kaçmıyorsun?
Trenim mi vardı? Eğlenceli bir oyundu. Poyraz şimdi ben seni kapak bir karakter koyacağım. Poyraz ağlıyor bu karakteri görünce. Ağlıyor ağlıyor.
Heyo hesabımdan gitti o karakter.
Poyraz'ın eski hesabını göstereyim arkadaşlar. Bakmayın lan hesaplarıma. Bakın bakın. Kaynıyor karakterler. Bibiler, Emzler, Bullar, Mikolar. Ağla canım ağla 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 buraya. Ağla ağla. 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 Ağla buraya seni. Ağla. Ağla.
Şimdi ben bir ağlatırım.
<laughs> Ağlıyor. Çocuklar. Vurma. Vurma.
Lan kapandı.
Ben ağlamam.
Çocuğu döveceğim diye kapandı ya.
<laughs>
Abi Suriyeli bezi.
Abi arkada ay niye bastın?
Suriye.
Niye Suriye Arabistan'da Poyraz? Oh, oh iki tane bak ağla ağla milletin Rexel abisi var.
Suriye. Ne yapayım kanka? Eski hesabımda vardı.
Git lan. Git lan seni sevmiyorum. Git. Git. Ananı. Git. Oo. Rexel abi kardeş. İkiniz de bana saldırıyorsunuz ama.
Laşyaları. La.
Rexel abi savaşı var lan orada.
Wow, ben de bilmiyorum.
Arkadaş Poyraz bot gibi oynuyor. Bot bile daha güzel yani.
Ben sana şimdi
Ha vurma. Sen sanıyor ki vurduğunda beni öldürebiliyor.
keşke.
Keşke ben de seni gerçekte.
Bip.
Altı Zeynep. El Suri.
Suriye Arabistan mı? Lan Arabistan'da. Abi öldüm.
O Poco. Pok. Pok.
Aa!
Pok orada Pok. Arkadaşlar Pok orada Pok. Poco.
Aa! Lan iki taraftan da sıkıştırıldım. Hadi Suriye Arabistan.
Ay Suri, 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 Suri.
Suriye. Abi vurma. Abi vurma. Suriye. Suriye bum bum. Anne vallahi.
Hadi. Hadi. Barış biraz sessiz olur musun?
Küfür attım hadi neyse.
Ama leşeleri doğru. Şey seni sevdim. Seni sevdim yıldızlara. Tamam abi. Lavri'ye ölürsen var ya seni.
He ölmeyeyim de. Aa, niye?
Ya bunlar kaç tane? Oo, orada kavga var takıma. Gidelim. Of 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 of. Sonra sen beceriksiz diyeceksin. Hepsini ben yaptım.
Bıraktım sana. Ama güçlüydü. Güçlüyüm dedim.
Arkadaşlar ya oyunu mahvettiler. Bu ne ya?
Heyo.
Biz gizemli için bu kadar uğraşacak var ya.
Uğraşana kadar bir ay olur.
2 days later.
Light on.
Like on.
Light on.
Arkadaşlar hangisini seçeyim? Siz yorumlara yazarsınız.
Niye?
Yorumların açık değil.
Ya abi tabii.
Hayır tabii ki de. Nani.
Ben olsam onu bir.
Sonra ne açacağım arkadaşlar biliyor musunuz?
Ya hayır bu.
Bu sana ne parası?
Bunu ben.
Sen benim gizemim.
Bence bunu seç. Bence bunu seç.
Ben bunu seçeyim. Uykucu Mahmut.
Ben olsam en sondakini seçerim.
Arkadaşlar kulübe katılmak isteyen katılsın.
Hesap. Ha bir de hesabının.
Hatta dur arkadaşlar bundan çıkacağım ben. Sizin için ne yapacağım biliyor musun? Kulüp oluşturacağım. Oo, param yetmiyor. Para senin parandan yapabilir miyiz?
O fark etmez.
Dönse de devran hiç fark etmez. Dönse de mahalle, dönse de kıllar. Başımızı eğdirme hala.
Yani hiç fark etmez. Vallahi olsa da dünya hiç fark etmez.
Dur.
Bize dönse de
İsmi Prolar.
Pro yapsam.
Prolar. Tam burada nasıl çıkacağım? Tamam dur.
Suriye, Arabistan. Ben seçeceğim.
Bu.
Bak hayır.
Dur Poyraz. Aç. Gereken kupa 200 olmasın.
Hayır 200 olmasın. 200 az.
Oluştur onayla.
Yok.
Şimdi arkadaşlar gelin.
Oluşturduk mu?
Gelin kulübü yapıyorum. Hemen prolar diyorum. Bak onunki daha kalitesiz bir tablet biliyor musunuz arkadaşlar?
Buralar yazacak şimdi. Benimki.
He.
Suriye, Arabistan.
Aa! Pro yazdım.
Pol.
Prolar.
Polar.
Ya Poyraz tabletini aç.
Buralar mı yazdın?
Popolar. Bip.
Mira senin kulübün yok.
Yap.
Poyraz kulübü. Buraları bu. Yiğit. Yiğit benim ismim var. <clears throat> Niye herkes tek benim şimşek işareti? Şimşek işareti. Poyraz işaretini değiştir. Ay kapandı kalitesiz tablet. Ya Poyraz.
O zaman benim tabletimi şekil yapma. Şakıl sabah. Poyuz.
Ne yapsam ya? Dur.
Poyuz.
Ayarlar.
Poyuz.
Değiştir. Ne yapalım?
Kaydet.
Tamam prolar. Tamam ne işareti?
Gördün
Bu mu? Emoş. Yok emoş da emoş ne emoş?
Benim kulüpten.
Emo em.
Ay.
Dur prolar.
Buralar.
Bu da gitti ben.
Hülya abla seni aramaya geldi valla. Ya hadi.
Buluyorum Poyraz, sabret. Yani Poyraz senin kulübün için burada uğraşıyoruz.
Dur.
Poyraz ne yapıyorsun? Yapsaydın ki tabletine dıt. Değiştireceğim. Hatta ismini değiştireceğim.
Değiştirirsen.
Değiştiririm lan.
Değiştiririm.
Psikopat. İsmini değiştiriyorum ben.
Niye?
Dur kulüpten çıkacağım.
Çıkma kulüpten ha.
Kulüpten çıkacağım. Daha oluşturabilir misin? Oluşturabilir misin? Oluşturamıyor çocuk. Çocuğun kulübüne gitti. Mahvolduk be. Ne? Çocuk kulübünden aldık. <laughs> Arkadaşlar tuvalete girdik. Tuvalet şu an çıkmasın artık YouTuber onların şeylerinde.
Tuvalet.
Tuvalet.
What?
Tu nerede lan? Tuva.
What?
Poyraz deli ya bu.
Tuvalet.
Hepsi büyük.
Tuvalet mi? Gerçekten tuvalet mi yazmışlar?
Evet.
Yani gerizekalı.
Ne yapsak ya biz? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kulübümüzü Poyraz'ı sonra ekleriz. Siz yine de buna girmeyin arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Pro Türk'e girdim. Sizi ay buna da girmeyeyim. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi.